Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch Analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben video dışında maçlar yaptım. Maçları geçtim ve Süper Lig'de yani TFF 1. Lig'de 46. haftaya kadar geldik. Biz bu maçtan sonra bitiyor ve ondan sonra Ziraat Türkiye Kupası finalinde Beşiktaş ile mücadelemiz olacak. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, abone olduktan sonra bildirim butonunu da kesinlikle ve kesinlikle açmayı unutmayalım. Daha fazla Analig'in gelmesini istiyorsanız videoyu da beğenmeyi unutmayın. TFF 1. Lig'de puan tablomuz bu şekilde. Bu maçların yani atıyorum mesela 45 maç yaptım ya. Atıyorum böyle 40'ını falan geçmişimdir. Yenildiğimizde oldu, yendiğimizde oldu. Onlara takmıyoruz. Şu anda Süper Lig'e 106 puan ile çıkacağız. Bu maçı yenersek 109 puan ile bir rekor kırarak Süper Lig'e çıkmış olacağız. Kadromuzda da şöyle bir değişiklik yaptım. Bakın o videonun yani ana ligimizin başında bize gelmeyen adam var ya. Bir kere yollayayım dedim. Hemen geldi. Forvet transferimiz olmayacak. Çünkü Larin'i ben forvette oynatıyorum. Ve Gonzalo Higuain'imiz de var. Siz transfer isteklerinizi yazın isterseniz yazın, isterseniz yazmayın. Formaları da değiştirdim bu arada. Birinci formamızı ve ikinci formamızı değiştirdim. Kaleci formalarımız aynı. Kaleci formalarımızda bir sıkıntı yok. Ben ilk iki formayı sevmemiştim. Böyle çok boğuk geliyordu. Yani renkler çok koyu olduğundan forma insanı sıkıyordu. Ben de dedim ki formaları değiştirelim. Güzel bir forma yapalım. İkinci formayı ben kendim seçtim. İlk formayı da abim fikir verdi. Şunu yap demişti. Ben de gittim onu yaptım. İlk formamız bu şekilde. Burada biraz kötü duruyor ama maç içinde gayet güzel duruyor. İkinci formamız da bu şekilde. Fenerbahçe'nin fantastik formasını yaptım. Bu da Manchester City'nin bir forması. Fenerbahçe'nin de var böyle ama Fenerbahçe'ninkini bulamadım. Şimdi o zaman şöyle karışıklık olur mu? Karışıklık olmasın diye bu formayla çıkacağız. Beşiktaş maçına ise diğer formamızla çıkarız. Ligin son maçı. TFF 1. Lig'in 46. haftasının son maçına hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra kupa töreni olacak mı bilmiyorum ama maçları geçtikten sonra hani kupayı kazandınız falan diye şey çıkıyor ya, o çıkmamıştı. O yüzden bu maçı da video çekmek istedim. Yoksa sadece Ziraat Türkiye Kupası maçını çekecektim. Yıldızları kapatmak istemedim ya. Yıldızları kapatacaktım ama biraz dedim boş ver. Bu arada şeyi değiştirdim. Şu atak geçsin. Hacı. Hacı vuruyor ve gol!
Hacı atıyor. Maçın başına 1-0 öne geçiyoruz. Maçın başında Hacı attı. İşte Robert'in pası, Hacı'nın şutu. 1-0 oldu. APK'yı değiştirdim. Normalde ben 6 inçlik APK'yı yapmıştım. Ama değiştirdim. Normal APK'yı kurdum. Oyunun data dosyasını yedekledim. Sonra oyunu sildim. Sonra APK'yı sildim. Sonracığıma normal APK'yı kurdum. Ve artık kamera yakınlaşmıyor. Kamera nasıl yakınlaşıyordu biliyor musunuz? Bizim kendi evimizde olan maçlarda yakınlaşıyordu. Bu arada yandan dışarıda. Şunu geleceğim şöyle yapsam nasıl olur? Gerçi ben kendi taraftar sesimi koyacağım. O yüzden pek sıkıntı yok. Sadece oyuna fazla gelmesin, ses dışa gelmesi de olur. Şimdi Hacı'ya, Mandzukić'e, Mario Mandzukic. Mandzukic gidiyor. Mandzukic açtı içeri. Hacı'nın önünde kaldı. Hacı atıyor. Hacı attı. Tepeli Spor 2-0 öne geçiyor. Burada artık önemli değil maçı galibiyet almamız, mağlubiyet almamız. Sonuçta Süper Lig'e çıktık. Lider olarak garantiledik. O yüzden hemen böyle atıp geçeceğim. Robert 3 oldu. Robek. Robert mi Robek mi? Robek aslında. Hacı'den Robert'in önüne doğru. Robert. Robert. Robert 4 oldu. Mandzukic vurdu kalecinin üstüne. Robert diyeceğim ben. Mandzukic koşuyor kaleciye. Topu aldı. Ömer. Ya bu hatayı nasıl çözeceğim ben ya? Önümdeki yani topu yakın olan adamı yönlendirmiyor. Ta en arkadaki adamı yönlendiriyor. İlk defa bu oyunda karşıma çıktı benim. Robert uzaktan kaleci Gülmez çok rahat bir şekilde kontrol etti topu. İlk yarıda artı 1 verildi maçın son dakikasını ilave olarak. Bu videoda 2 maç yapacağız. Hadi yine iyisiniz. Hadi yine iyisiniz. 2 maç 2 maç diyordunuz. Bu videoya 2 maç olacak. 2 maç yapacağız. Ama 2 maç 2 maç diyorsunuz ama videoyu sonuna kadar, video 100 izleniyorsa videoyu sonuna kadar izleyen kişi, istatistiklerden bakıyorum ben, %7 falan. Robert atıyor golü. Robert hat-trick. Bir de bakın kanalımda abone olan kullanıcıların %29.7'si mi ne bildirimleri açmış. Geri kalanı kapalı. Püh.
Sonra videolar neden izlenmiyor? Neden kısa videolar geliyor? Sonuna kadar izlemiyorsunuz ki. Direkten kaleciye. Videoları sonuna kadar izleyen kişiler o kadar az ki. Mesela en çok videonun izlenen şey hangisiydi? Dur düşünüyorum. Fts 22 nasıl kurulur var. En çok sonuna kadar izlenenlerden. Bir de Rebuild serimiz. Rebuild diyecektim. Rebuild serisi. Hangisiydi o? Karabağ olandı galiba. Video 15 dakikaysa 14 dakikası filan izlenmiş Rebuild'in. First Touch nasıl kurulursa o sonuna kadar izlenmiş. Diğerleri şöyle ikişer dakika açıp gidiyor. Bu arada atamadı. Yuh artık sana. Marcao yapacak bir şey yok Marcao. Diğerleri de işte dediğim gibi videoyu açıyorlar böyle 2 dakika falan oynatıp çıkıyorlar. Neden böyle ben de bilmiyorum. Sonra 2 maç yap abi. 2 maç olsun. 3 maç olsun. Yok hadi 4 maç olsun. Uzun video olsun. Uzun video oluyor da ne oluyor? Robert vuracak. Robert şöyle vuracağım. Kaleci nasıl kurtardı lan onu? <laughs> Kaleci. Robert tekrar aldı Robert. Ömer Toprak sıyrıldı. Ömer Toprak. Ömer Toprak yandan. Kaleci Hacı. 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 O da hat-trick yapıyor. Hacı de hat-trick yapıyor. 6-0. Dakikalar 82 gösteriyor. Durum 6-0. Mandzukic aldı. Mandzukic. Mandzukic vuruyor. Kaleci Kornel. Hep uzaktan vuracağımı söylemiştim. Elif Elmas. Bakın kornerlerde artık gol atamıyoruz. Robert. Bana kapak mı oldu? Ne oldu? <laughs> Robert atıyor. 7 oldu. Yani hani B tuşuna basılıp direkt kafa vuruyor diye bir oyuncumuz. Artık onu yapamıyoruz. Neden? Çünkü oyun başka bir yakını yönlendirmiyor da uzaktaki adamı falan yönlendirdiği için. Bu arada Robert atıyor. 9 mu oldu, 8 mi oldu? 8 oldu. Robert 8-0 oldu. Dakika 90. Sakaryaspor ligde düşüyor mu acaba? Keşke baksaydık. Böyle 3 puanla falan yükselecek olsaydı yenilirdik falan bir şey yapardık. 9-0. 6 gol attı Robert bu maçta. Gözler hakeme çevrildi artık. Maçta son anlar. Tefeli Spor son düdüğü bekleyip kupa töreni yapmak istiyor. Kupa töreni olacak mı? Olmayacak büyük ihtimal.
Aynen, çünkü onu ben geçtiğim maçlarda yapmışlardır. Kupa töreni Ziraat Türkiye Kupası'nda olacak. Şimdiki Beşiktaş mı, Tepeli Spor mu? Aslında var ya, keşke almasaydık böyle oyuncuları ya.
Bir küfür ederim.
Aman, aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ziraat Türkiye Kupası finalindeki rakibimiz Beşiktaş. Süper Lig'e çıkmayı garantileyen Tepeli Spor Ziraat Türkiye Kupası'nda da namağlup olarak kupayı almak istiyor. Rakip Beşiktaş, o da uzun bir süredir Ziraat Türkiye Kupası sevinci yaşayamadığı için o da Ziraat Türkiye Kupası'nı almak istiyor. İşte formamız oyunda bu şekilde gözüküyor. Çok güzel şekilde. Sadece Manchester City yazısını silip Tepeli Spor yazısı yaptım ve şorta bir tane logo ekledim. Haydi bakalım. Kendimize başarılar diliyoruz. Robert vurdu kaleci. Ve çıkmadı top. Çıkmadı. İzin vermedi orada. Oyuncunun ismini bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Hacı aldı. Hacı. Kaleci yine başarılı. Kornel. Mükemmel şut. Mükemmel kurtarış. İşte tekrar istiyoruz burada. Hacı'nın önüne. Hacı bir şut. Kaleci Elif Elmas açtı içeriye doğru, kaleci çıkıştı. Rossier orada. Olmadı, olmadı, olmadı. Robert savunma uzaklaştırdı. Kim Myong. Kim Myong muydu lan o oyuncunun ismi? Yanlış tuşa bastık. Kim Min Jae dedi. Kim Myong kim ya? Kim Min Jae'di o. Hacı. Hacı. Hacı savunmaya çarptı. Orada penaltı beklentisi çektiler orada Robert ya. Şimdi Elif Elmas. Elif Elmas ile geliyor Tepeli Spor. Dakikalar 27 gösteriyor. Elif Elmas İçeri açtı. Hacı bomboş. Hacı kafası. Çok zayıf. Teixeira'ya. Salih Uçan. Salih Uçan Teixeira'ya. Kim Min-jae araya girdi. Souza. Mertçal aldı şimdi. Verdi Robert'e. Robert gidiyor. Robert gidiyor. Robert karşı karşıya kaleciyle. Robert ne yapsın? Robert ne yapsın? Orada pas vermek istedim ama içeride kimse yoktu. Artık dedim ki yapacak bir şey yok. Şut vur. Atiba. Atiba aldık onu. Şimdi Robert. Robert gidiyor. Robert çok hızlı bir oyuncu. Robert baktı, kontrol etti, açtı. Kimse yok ortada. Kimse yok ortada. Kimse yok. Ne yapsın bu adam? Dakikalar 70'i gösteriyor. Bu arada maçın ben süresini kıstım. Robert, kaleci Mert Günok. 2 dakikayı düşürdüm ben maçın süresini bu arada. Daha çok şey olsun diye. Hemen göstereyim sizlere de, inanmayanlar olabilir. Maçın zorluğu zor seviyede, maç süresi 2 dakikada bu arada işte.
Göstermiş olayım onu da. Uzun bir taç atışı. Mandžukić'e doğru. Mandžukić, Mandžukić, Mandžukić çıkarttı. Kimse yok yine. Yine kimse yok. Şimdi kontratak şansı. Atiba Hutchinson'la geliyor Beşiktaş. Souza. Kim Min-jae araya girdi. Elif Elmas. Hacı'ya doğru. Hacı, Hacı, Hacı yandan düşürdü. Hacı. Yandan dışarıda. Olacak iş değil Hacı. Karşı karşıya pozisyon atamadı Hacı. Şimdi Robert karşı karşıya kaldı. Bu sefer Robert. Robert o da atamadı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
O da atamadı. Robert. İki gol pozisyonu arka arkaya kaçıyor. Maçın iki defa kırılma anı. Bir Hacı, iki Robert. Şimdi Robert tekrar. Robert attı bu sefer Robert. 90 artı 2. dakika Robert atıyor. Beşiktaş yıkılıyor. İşte burada Robert. Son dakikada gelen gol kupayı mı getirecek yoksa tarihinde ilk kez Ziraat Türkiye Kupası'nı mı alacak Tepeli Spor? Mandžukić'e. Mandžukić savunma araya girdi. Hakem taçı verdi. Oyna dedi. Hacı'ye. Mandžukić. Mandžukić. Kornel. Korneli verdi hakem. Elif Elmas. Elif Elmas. Şöyle sesi açacağım. Ömer toprağa geçmedi. Gözler hakeme çevrildi ve maç bitti. Maç bitti. Maçı Tepeli Spor 90 artı 1. dakikada attığı Robert'in golüyle kazanıyor. Kupanın sahibi Tepeli Spor. Kupanın sahibi <laughs> Tepeli Spor. Tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıkıyor. İlk kez PTT 1. Şampiyonluk Kupası'nı alıyor ve ilk kez Süper Lig Kupası'nı alıyor. Ziraat Türkiye Kupası'nı alıyor. Tepeli Spor ve TFF 1. Lig'e 86 gol değilmiş. Düşenler Manisa, Eyüp, Eskişehir. Yükselenler Tuzla, Erzurumspor ve Tepeli Spor. Hazırlık maçlarımız bu şekildeymiş. Paris Saint Germain'le filan falan filan. Ve işte Süper Lig'e çıkıyoruz. Keşke Avrupa'ya da... Aa, Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Oo, Avrupa Ligi'ne gidiyoruz.
Avrupa Ligi benim daha çok hoşuma gidiyor nedense. Avrupa Ligi'ne gidiyoruz. Helal lan. Grubumuzda Atletik Bilbao var. Keşle var. Starsborg adlı bir takım var grubumuzda. Hemen şöyle güçlü olarak Tottenham var. Sonra Lazio olabilir. West Ham United olabilir. Roma var. İşte lig tablomuz bu şekilde. 10 Fenerbahçe ha. Bir an Fenerbahçe nerede diyecektim. Adana, Beşiktaş, Galatasaray falan filan. Ve bugünkü videomuz bu kadarlık olsun gençler. Transfer isteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara kalp bırakın haydi be. Yorumlara kalp bırakın. Sonuna kadar izleyenler olursa teşekkür mesajı da koyacağım. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. Yeni bir video görüşmek üzere. Bay bay.